Kim İslam'dan başka din ararsa asla ondan kabul edilmeyecek. İslam geldikten sonra, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geldikten sonra diğer dinlerin hükümleri kaldırılmıştır. Sadece ahiret sabahına kadar Peygamber ahirete sadece İslam dini geçerlidir arkadaşlar. Ondan başka din, hak din yoktur. Hak din var demeye kalkarsa bir adam, ya o da din, bu da din demeye kalkarsa, o da normal, bu da demeye demeye kalkarsa bu ayet-i kerimeye ters düşüyor arkadaşlar. Ayete ters düşmek demek Allah muhafaza etsin insanı dinden çıkartır. Hak din yok, batıl. Allah'a iftira atan onlar diyor. Allah'ımız uyuyor. Hristiyanlar için ne diyor Mevla Teala? Yahudiler için, Hristiyanlar için enna yüfekün. Onlar bana iftira atıyor mu diyor Mevlamız buyuruyor. Katelehumullah. Allah onlara harp ilan etti, savaş ilan etti. Neden onlar Allah'a iftira atıyorlar? Yani en az yaptıkları konu Allah'a ne yapıyorlar? İftira atıyorlar. Senin peygamberin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i asla kabul etmiyorlar. En az bunlar ya ki bunlar da İslam'ın şartlarından biliyorsun arkadaşlar. Bu bir. İki. Yine ayet. لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا ayet-i kerime. İnsanlar arasında diyor size diyor düşman, adavet düşman. Anlayamadı. Ne? Kim sayıyor? Yahudiler, müşrikler, Hristiyanlar. Neymiş bize? Düşman diyor Allah. Anlayamadı. Ne diyor? Adave. Adalet diyorum sana ya. Hiçbir tane ayette şunu bulamazsın. Bunlardan size dost var. Yok. Yok diyor Mevla. Bunlar düşman diyor sizin için. La tettehizul yehude ve nesara evliya. Bazıhum evliya bazı. Yahudileri, Hristiyanları ey iman edenler dost edinmeyin. Onlar birbirinin dostudur. Ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. Her kim onları dost edinirse onlardandır. İnna Allah la yehdil kavmez zalimin. Allah zalim kavmi hidayet etmez. Bitti mi? Bitmedi. La tettehizû bidaneten min dûnikum. Ey iman edenler! Onlara diyor sakın diyor sırlarınızı açmayın. Sırlarınızı zerre kadar açmayın. Veddû mâ anittum. Onlar sizin sıkıntıya düşmenizi sever. Allah buyuruyor diyorum size. Kad bedetil bâzâ'u min efvâhihim ve mâ tuhfî. Onların diyor şu anda görmüş olduğunuz ağızlarından, medyalarından, çalışmalarından, şunlarından bunlar o öfkelerinin daha diyor fazlası içlerinde gizlidir diyor onlara Mevla'da. Daha çok içlerinde gizlidir diyor.
Ve mâ tuhfî sudûruhum ekber. İçlerinde diyor daha büyük kinleri var size karşı diyor Mevla Teala. İkinci ayette ne buyuruyor biliyor musun? Ha entum ulâi tuhibbûn. Siz var onları seviyorsunuz diyor. Ve lâ yuhibbûnek. Onlar sizi sevmiyor. Onlar sizi sevmiyor. Ve Mevla kul mutu bi gayrıkum. Öfkenizle öfkenizle geberin diyor Allah onlara. Ayet bunlar ya.